Arkadaşlar günaydın. Bayağıdır böyle vlog çekmemiştim. İlk defa bu tarz bir vlog çekeceğim galiba. Ee, Santarcangelo'ya geldim. Bir dakika. Bugün Santarcangelo'ya geldim. Ee, burası Rimini'ye on dakika uzaklıkta bir yer. Günübirlik gelinip böyle dolanıp gidilebilecek bir yer. Bugün Rimini'de tatil, yani dersler falan yoktu. Ee, aziz günlerinden biri. Santarcangelo'da vakit geçireceğim bugün. Boştum. Size biraz burayı göstermek istiyorum. Buraya daha önce birkaç kere böyle geldim. Burası çok küçük bir şeydi ama burada da böyle büyük festivaller falan oluyor. <laughs> Ay aşırı tatlı köpekler var. Ee, festivaller falan oluyor. Renkli bir yer, çok lokal bir yer bu arada. Yani çok turistik bir yer değil. Rimini'den sıkılınca gezilebilecek bir yer. Ee, çok tatlı kafeleri var. Ve bu arada tarihi de bir yer. Yani hani buradaki binalar Rimini, Rimini'ye göre çok daha eski ve e, tarihi. Arkadaşlar burası buranın meydanı. Burada da Rimini'deki gibi bir tane ark var. Ve bunun e, özel günlerde bunun altına bir tane çan gibi bir şey takılıyor, böyle boynuzlu. Eğer bunun altından siz geçtiğinizde o çan sallanıyorsa daha önce aldatılmışsınız demektir. Ama eğer sallanmıyorsa aldatılmamışsınız demektir. Ee, Santarcangelo'ya geldiğinizde bunu deneyin. Her zaman asılı olmuyor. Özel günlerde asıyorlar. Mesela şu anda yoktu galiba ama tekrar bakacağım, yani dikkat etmedim işin aslında. Şu an kapalı ama eğer buraya gelirseniz burası bir tane eski paraların vesaire sergilendiği bir ufak bir müze. Şu an kapalı ama daha önceden girmiştim. Merkezden yukarı doğru çıkarken görebileceğiniz bir yer.
Şuradaki ay, saat kulesi. Gördüğünüz gibi. Burası böyle gerçekten tatlış bir yer. Az önce gösterdiğim Para müzesi dışında da arkeoloji müzesi falan var. Onlara bakabilirsiniz ve ücretsiz, yanlış hatırlamıyorsam hepsi. Çok büyük müzeler değil tabii ki ama ilginizi çekiyorsa e, gidebilirsiniz. Piazza'da bir tane kafe vardı. Orada oturdum genel olarak. Hava böyle hem biraz soğuk hem biraz sıcak olduğu için e, güneşin altında gerçekten oturup insanları izledim. Keyifliydi gayet. Burası da Santarcangelo manzarası. Bayağı merdiven çıktım burası için. Yaprakların güzelliği peki. Az önceki tavşanlı duvarın konumunu ben daha önce bir keresinde böyle bulamamıştım. Ee, o yüzden sokağın ismini bilerek gösterdim.